Segway F iki Pro. Öncelikle genel olarak kadro ve gövde dizaynıyla, tasarımıyla başlayalım videoya. Gövde geometrisi hiç esnek değil. Cihaz on sekiz buçuk kilogram olmasına rağmen bayağı hantal bir cihaz. Şimdi bunun sebeplerini anlatayım. Ee, kesinlikle virajlarda araç çok fazla kasılıyor. Yatarak dönmeniz gerçekten çok zor. Ayrıca cihazın gidonunun yüksek olması da sürüş için büyük bir dezavantaj oluşturuyor. Yani biraz daha alçakta olsaydı böyle altınızda daha rahat hareket ettirebilecektiniz. Şimdi gidon başlı başına bir sorun gibi gözüküyor. Neden? Hem çok yüksek hem de soldan sağa çok fazla geniş. Şu sinyallerden dolayı bir buçuk santim burada, yaklaşık bir buçuk santim de burada. Toplamda üç santim bir fazlalık olabilir. Hatta bunları da atsanız yine çok geniş kalıyor. Bu yükleme gibi, bir yerden bir yere taşıma gibi durumlarda da dezavantaj oluşturabiliyor. Cihazın önden arkaya doğru meyilli olması ve gidonun size doğru yatık olması sürüş esnasında bayağı bir zorluk çıkarıyor. Yani ayağımı nereye koyacağımı gerçekten bilemiyorum çoğu zaman. İki ayağımı da arka tekere yakın konuşlandırıyorum. En rahat sürüş pozisyonuna bu şekilde ulaşıyorum. Çünkü burada hafif bir meyil var. Yani burada böyle durmak istediğiniz zaman bu sizi biraz rahatsız ediyor. Yani en doğru sürüş pozisyonunu şu şekilde yakalıyorum ben. Ve e, bu şekilde de cihazda da torku da arka tekerde olduğu için motor, motoru yormadan daha rahat şekilde yol alabiliyorum. Şimdi bu cihazla değineceğim en önemli olumsuz eleştirilerimden birisi de tamamen bir sürüş anormalliği. Cihazın sizi bir rodeo atı gibi üzerinizden adeta atmak istemesi. Bu da neden oluyor? Onu hemen anlatayım. Ee, cihazın önünde süspansiyon var, tamam, ama arkada herhangi bir süspansiyon yok. Artı kadronun genel olarak önden arkaya doğru eğimli olmasının da bunda muhtemelen bir etkisi var. Cihaz elinizden kurtulmaya çalışıyor herhangi bir kasiste. Yani şu gidon resmen sıkı tutmazsanız elinizden kaçıyor. Kaçmak istiyor, çırpınıyor yani ve kollarınızı da sürekli ileri geri kastırarak gidon çırpınıyor. Ee, ben bunu ilk sürüşümde maalesef kötü bir şekilde tecrübe ettim. Aynen bir rodeo atı gibi cihaz beni üstünden attı. Yani en küçük, en kibar tabiriyle düştüm arkadaşlar ben bunun üstünden ilk sürüşümde. Üstelik henüz hızını da açmamıştım. yirmi beş kilometre hızla gidiyordum. Zaten daha ilk ikinci günüm müydü neydi? Yani bu gidonu tutmak çok zor. Çok sıkı tutacaksınız. Çok sıkı tuttuğunuz zaman da artık belli bir dereceden sonra yorgunluk veriyor. Arada şöyle ellerinizi rahatlatmak isterseniz de cihazın üstünde, hani ben bazen yani ellerimi şöyle açıyorum. Şöyle biraz e, sıkmadan tutuyorum. Tam o esnada başıma geldi zaten olay da. Yani cihaz beni böyle bir sirkeliyor ki anlatamam size yani. Gidonu böyle hafif boşlasanız fırlayıp gidiyor elinizden. Öyle olunca da tabii kontrolü kaybettim ve maalesef düştüm. Cihaza kurulum yaptığınız esnada elinizde bir alyan takımı ve uygun bir yıldız tornavidanız olsun.
Gidon harici diğer vidaları da elden geçirmenizde gerçekten çok büyük bir fayda var. Çünkü ben kutudan çıkardığımda bazı vidalar gerçekten çok gevşekti. Hatta bu ayaklığı tutan vida dahil olmak üzere. Bunları sıkmazsanız zamanla gevşeyerek yerinden çıkabilir, düşebilir. Hem vidaları kaybedersiniz hem de yolda başınıza kötü şeyler de gelebilir. O yüzden kutudan çıkardığınızda tüm vidaları uygun bir alyan takım ve yıldız tornavidayla tek tek kontrol edin. Altını çiziyorum. Fren başarısıyla ilgili henüz net bir bilgi veremiyorum. Çünkü yaklaşık yüz elli iki yüz kilometre kadar sürdük. Frenler, balatalarla diskler tam bir uyum haline gelmedi. Yani düzleşmedi, baskılamıyor. Ama şu haliyle on üzerinden altı ya da yedi verebilirim. Ee, arka motor freni güzel çalışıyor. Öndeki balatada işte oturunca ve biraz da ayar yaptıktan sonra görevini tam anlamıyla yerine getirecektir. Yani frenlerle alakalı cihazın başarılı olduğunu genel anlamda söyleyebilirim. Aracın lastikleri kutudan havalı bir şekilde çıkıyor ama bu hava sürüş için kullanmanıza yeterli olan bir hava değil. Kullanım kılavuzunda yazan hava basıncı kırk iki ile kırk sekiz P S I arasında olması gerektiğinden bahsediyor. O sizin kendi ağırlığınıza göre ayarlayacağınız bir basınç. Ben yetmiş beş kiloyum. İşte arka tekeri kırk altı yaptım. Ön tekeri de kırk dört yaptım. Bu şekilde kullanıyorum. Tabii ki şişkin bir cihaz biraz daha fazla takırdatabilir. Ama e, çok da fazla inik olursa bu sefer de batarya ömrünüz, menziliniz kısalacaktır. Arkadaşlar, bu işe yeni başlayan birisi olarak çok fazla desteğe ihtiyacım var. Maalesef abone gelmiyor. Sizlerden en büyük ricam kanalıma abone olmanız. YouTube bunun için sizden para almıyor. Yani sadece bu tuşa tıklayacaksınız. Bakıyorum bazı videolarımda yüz bin izlenme var. Yani bunların yarısı abone olsa elli bin tane abone olması gerek ama maalesef bakıyorsunuz insanlar bu tuşa basmaktan bile imtina edebiliyor. Kanalıma abone olarak desteğini esirgemeyen herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi cihaza hava basarken şu aparattan bahsedeyim size. Şu aparat kesinlikle bir işe yaramadı. Arka tekerin içine e, bir şekilde giriyor burası ama buradan benzinliklerde çıkan pompayla hava basamıyorsunuz. Onun için şöyle bir aparat satın aldım. Bakın, bu sibop uzatıcı diye geçiyor. Plastik bir parça. Bunu elli T L'ye lastikçi bir abi sattı. Hatta satarken de bana bunu hiçbir yerde bulamazsın. Almanya, İngiltere, Amerika, dünya <laughs> hiçbir yerinde, Japonya'da yok falan dedi. elli liraya sattı şu küçük parçayı. Buradan lastikçi abiye de selamlarımı gönderiyorum. Ve bunun da artık işimi çözdüm. Yani bunu e, Sibob'a bağlayarak Sibob'u bir miktar uzatmış oluyorum. Çünkü motorun içinde olduğu için bu jantın e, üstünde lastik maalesef e, tam Sibob'u ayarlayamamışlar. Aslında buna uygun uzun siboplar da var ama adamlar onu takmayı akıl edememiş maalesef. İşimizi de biz de bu şekilde çözdük. Aracın yekpare tasarımı gerçekten çok iyi tasarlanmış. Yolda adeta bir yay gibi. Yani hiçbir şekilde takırdama, ses yapma yok. Bütün parçalar, elemanlar birbirine çok güzel bağlantılanmış.
Bu yönden cihaz çok sessiz bir sürüş vaat ediyor. Yani bir kedi ayağı gibi basıyor yere adeta. Hatta sadece lastiklerin yerle olan temasından dolayı çıkardığı sesi duyabiliyorsunuz. Bunun dışında herhangi en ufak bir ses bile yok. E, motorun sesi dahi çok güzel ve yumuşak geliyor. Bu anlamda aracı çok başarılı buldum. Şimdi her şey bir kenara, araçla ilgili bir kronik sorundan bahsedeceğim. Araç kutudan çıktıktan sonra direkt kontrol edebilirsiniz bu aracı satın aldıysanız. Gidon öne arkaya doğru hafif bir şekilde böyle oynuyor. Şimdi bunun sebebi nedir? Amortisör sistemi. Tek maşalı amortisör olduğu için muhtemelen amortisör çubuğu tam oturmuyor yerine. Ee, bu kronik bir sorun oluyor maalesef. Sola sağa ve öne arkaya doğru tık tık böyle hafif bir boşluk var gidonda. Maalesef bu e, bir sorun. Şimdi ben bunu ilk aldığımda kontrol ettim. Mağazalardaki teşhir cihazlarına da baktım. Hatta hiç binmedim. Bir sürü cihaza baktım. Hemen hemen mağazalardaki teşhir cihazları dahil hepsinde bu sorun var. Hafif bir boşluk var ön gidonda. Bunun sebebini e, yabancı forum sitelerinde falan araştırdığımda Alman bir arkadaşın videosuna denk geldim. O orada yorumda adam şöyle diyor. Ben Segway mühendislerine danıştım. Bu konunun herhangi bir sorun teşkil etmeyeceğini söylüyorlar dediler. E, yorumlarda bu şekilde belirtmişler. Ama bunu zaman içerisinde göreceğiz. Sanki ben boşluğun e, sürüş yaptıkça çoğaldığını hissediyorum. Bu konuda Bilkom'a ulaştım. Bana İstanbul, Ankara ve İzmir'deki servislerin numarasını verdi. Teknik servis personelleriyle hiçbir şekilde iletişime geçip sorunu istişare edemedim. O yüzden sürüş yaptıkça zamanla bu konuyu göreceğiz. Yani bu boşluk çoğalacak mı, ilerleyecek mi? Bunları zaman içerisinde göreceğiz. Bu konuyla ilgili sizin de eğer yaşadığınız deneyimler varsa, aldığınız bu cihazı ve bunları test ettiyseniz yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Cihazın ekranı o kadar kötü ki maalesef okumak için değil, sanki okunmasın diye bir ekran yapmışlar. Bir kere ekran okunulabilirliği çok zayıf kalmış, ışık sistemi. Aynı zamanda gidonun böyle hafif meyilli durmasından dolayı da resmen vücudunuzun içine doğru giriyor. Yani tam bu göbek kısmınıza yaslanıyor. Yol bilgilerini okuyayım falan derseniz başaramıyorsunuz kısa sürede. Bunun için yani böyle bir kasılıp bakmanız gerekiyor. Aynı zamanda e, cihaz üzerinde ekranın toplam kilometreyi de göremiyorsunuz. Sadece hız bilgilerini gösteriyor. Benim bir önceki cihazımda cihazın toplam kilometresini tuşa dört kere arka arkaya bastığınız zaman görüyordunuz. Burada toplam kilometreyi sadece uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Ekran hem duruş pozisyonuyla hem de görünebilirlik açısından maalesef çok kötü. Yani cihazın ekranını hiç koymasalarmış bile olurmuş. E, bu yüzden de bunu da kötü bir eleştiri olarak maalesef belirtmek zorundayım. Gaz kolunun yayı çok sert. Hafif çukurlarda, tümseklerde yayın sert olmasından dolayı parmağınızda zıplıyor. Yani e, ön tarafta süspansiyon da var. Hafif sizi zıplattığı zaman bu parmak kesiklik yapıyor ve bu şekilde öne arkaya doğru da sallanmaya başlıyorsunuz. Elcikler de bir miktar kalın olduğu için buradaki kontrolünüz biraz zorlaşıyor.
Yani cihaz zaten başta da belirttiğim gibi elimden kaçmasın diye sürekli sıkıca tutuyorum ve bu şekilde de tutunca gerçekten çok yorucu olabiliyor sürüş. Cihazın motor gücü gerçekten çok yeterli. dört yüz elli wattlık bir motordan bahsediyoruz. Pik gücü dokuz yüz wattların üzerine çıktığı söyleniyor. Şimdi motor gücü uygulama üzerinden spor mod için ayarlanabiliyor. Kalkış gücü bu. Ama sadece bakın altını çiziyorum, spor modda ayarlayabiliyorsunuz bunu. Spor modda maksimum kalkış hızını seçtiğiniz zaman cihaz anında neredeyse beş altı saniyede son hızına ulaşabiliyor. Ben bunu hızını açmadan yirmi beş kilometrelik spor modda da denedim. Bir anda şimşek gibi gidiyor. Resmen altınızdan çıkıyor ve geriye doğru gidiyorsunuz. Hızını açtıktan sonra otuz iki kilometreye çıkarttıktan sonra da denedim. E, ikisinde de çok ani bir tork ve güç var. Hissediyorsunuz bunu. Enerji tasarrufuna çektiğiniz zamanda dahi spor modda yine bir güçlü kalkış var. Ama şurada şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Enerji tasarrufunu aldığınız zaman elbette ki cihaz tabii daha yavaş hızlanıyor ama totalde baktığınız zaman ilk kalkışı gerçekten çok yeterli. Evet, gelelim cihazın yokuş performansına. Çok merak edilen konulardan birisi biliyorum. Ben bu cihazın yokuş performansını multijet motorlara benzettim. Niye öyle diyeceksiniz? Ee, yokuşlarda araç sıfırdan başladığınız zaman bir miktar bayılıyor. Yani son hızına ulaşması neredeyse böyle yani bir üç yüz dört yüz metreyi bulabiliyor. O yüzden araç bayılıyor. Yani yavaş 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 böyle gaz son gazda son hızına, maksimum hızına ulaşması bayağı bir geç kalıyor. Ama hızını aldıktan sonra rahatça çıkıyor. Gazı keserseniz tekrar bayılıyor. Açıkçası dört yüz elli watt motora, on iki bin sekiz yüz miliamperlik pile, arkadan itişli bir scooter'a maalesef bu kadar yokuş performansını yeterli bulmadım. Spor modda en yüksek hızlanma moduna alırsanız o zaman işler değişiyor işte arkadaşlar. Ama bu sefer de bataryayı ciddi anlamda resmen sömürüyor. Yani yokuş dahi olsa araç bir anda hızlanıyor, yokuşta falan dinlemiyor. Maalesef bu şekilde kullanmak da menzilinize olumsuz bir etki sağlamış oluyor. Evet, şimdi cihazın uygulamasından bahsedelim. Cihazın uygulaması gerçekten çok kapsamlı, çok güzel, pratik yapmışlar. Cihaz kapalıyken dahi uygulamaya girdiğiniz zaman buradan cihazı açabiliyorsunuz. Gücü açmak için kaydırın diyor. Kaydırdık. Bakın dıt sesi geldi ve cihazımız açıldı. Şimdi demin de bahsettim, maalesef ışık olmadığı ortamlarda cihazın ekranını görmek neredeyse imkansız. Şu an biz gölgelik bir alandayız. Hafif e, gölge var, yani güneş ışığı yok ama bu kadar görebiliyoruz. Maalesef bundan bahsediyordum. Şimdi burada bakın bataryamız hız modu açılmış durumda. otuz beş kilometrelik bir menzilden bahsediyor. otuz iki kilometre hıza çünkü açmış durumdayız. yüzde yüz modda bakın batarya simgesine tıkladık.
Bataryanın işte toplam kapasitesi on iki bin sekiz yüz miliamper diyor. yüzde yüz dolu diyor. İşte akımı kırk bir buçuk voltaj diyor. Sıcaklığını gösteriyor. Burada bilgilerini gösteriyor. Bu da versiyonları. Ee, gidebileceğimiz mesafeyi gösteriyor. Buraya tıkladığınız zaman da cihazın, e, bağlantısını, işte bilgilerini vesaire gösteriyor. Şimdi burada araç hakkında kısmı var. Aracın yine bilgilerini anlatıyor. Şurada rejeneratif güç geri kazanımı diye bir şey var. Bunu güçlü, orta, zayıf olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben en zayıfa aldım. Çünkü güçlü de gazı kestiğiniz zaman aşırı fren yapıyor. Seyir modu diye bir şey var. Bu seyir modu dediğiniz aslında bildiğiniz cruise kontrol. Yani arabalarda olan gibi. Gaz tuşuna üç saniye basık tutun veya sinyal tuşuna beş saniye basık tutunca çalışacak şekilde ayarlayın adı altında iki tane açma yapmışlar. Ben bunu sinyal tuşuyla etkinleştiriyorum. Çünkü gazdayken her zaman kullanmak istemiyorum. Sinyal tuşuyla yapıyorum bunu. Şimdi rota kayıtları diye bir şey de var burada. Burada ilk sürüşünüzü kaydedin diyor. Mesela burada bakın süre başladı. Tuşa basar basmaz kayıt zamanı diyor. Burada hızınızı gösteriyor. İşte G P S sinyallerinde burada. Gittiğiniz yolu kaydediyor ve daha sonra da bunu bitirdikten sonra kaydı burada stop tuşuna bastığınız zaman kayıt altına almış oluyor. Gittiğiniz yolu bir harita üzerinde film animasyonu gibi ok şeklinde gösteriyor. Şimdi buralar cihazın, e, topluluk ve sosyal medya kullanımı olan yerleri. Daha fazla işlev kısmına baktığınız zaman bütün alameti farikası burada. İşte seyir modu, demin anlatmıştık cruise kontrol olan yer. E, yürüyüş modu, bunu açarsanız beş kilometre hıza düşüyor. Şarj sınırı diyor. Cihazınızı yüzde seksenle sınırlandırabiliyorsunuz. Yani sonuna kadar doldurmazsanız batarya ömrünü, performansını biraz uzatıyorsunuz ama bunu kullanmıyorum çünkü menzil demek her şey demek. Cihazın başlangıç hızını buradan seçebiliyorsunuz. sıfır, bir, iki, üç, dört diye geçiyor. Ben dört kilometre ile başlamak istedim. Sıfırla da direkt basarak başlayabiliyorsunuz. Şimdi burası asıl önemli olan yer. Bakın spor modu için özel ayarlar diyor. İvmelenme ayarı, maksimum hız, orta seviye ve enerji tasarrufu olarak üç alanda. Burada enerji tasarrufuna geçtiğiniz zaman yokuşlarda cihaz ağır kalkıyor. Bunu söyleyeyim. Ama şu maksimum hıza geldiğiniz zaman gaz pedalına dokunduğunuz anda cihaz resmen fırlıyor. Bunu en düşük moda aldım ben. Enerji tasarrufu benim şu anda daha çok işime yarıyor. Burada da gördüğünüz gibi azami hızı da ayarlayabiliyorsunuz. Bakın ben otuz iki kilometreye şu an hızını açtım. Birazdan oraya da geleceğim. Hız kilidini nasıl açtığımı anlatacağım. otuz iki kilometrede hızımızı sabitledik. Ee, sinyal sesi çıksın mı çıkmasın mı ona buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben sesi açtım çünkü bazen yanlışlıkla buraya dokunuyorum ve sinyal çalışıyor oluyor ama ben bunu fark etmiyorum. O yüzden ses versin dedim ve sinyalin çalıştığında bu şekilde anlıyorum. Bu arada sinyalleri de hemen anlatayım. Ee, gerçekten gece çok çok iyi. Hani gündüz de fena değil.
Birileri e, sizi görüyor, fark ediyor. Çoğunlukla kullanmıyorum. Tabii scooter üzerinde çok fazla sinyale ihtiyacınız olmuyor ama işinize yarayacak anlarda bastığınız zaman gerçekten hayat kurtarıcı oluyor. Mesela bir kavşak ağzında araç beni bekliyor. Aslında ben döneceğim. Sinyale bastığım zaman adam geçiyor. Gerçekten bir scooter'a sinyal koymak çok akıllıca bir iş olmuş. Şimdi asıl bahsedeceğimiz önemli konulardan birisi de anormallik uyarısı diyor. Bu anormallik uyarısı bildiğiniz şekilde e, alarm aslında, cihazın alarmı. Bunu açtığınız zaman ve cihazı kapatıyoruz. Bakın şimdi cihazımızı kapattık. Şimdi cihazı şöyle bir sallıyoruz ileri geri. Bakın bu alarmı cihazın. Bu şekilde bir alarm çalıyor. Bu e, hareket halinde size e, birileri işte cihazınıza dokunursa, bir markete girdiniz, kapının ağzında cihazınızı koydunuz. Birileri cihazınıza dokunursa alarmları çalıyor ama kısa süreli çalıyor. Hatta bu tuşa basarsanız da alarm anında kapanıyor. Çok saçma gibi gelebilir ama burada bir de kilitleme fonksiyonu var. Ama e, burada kilitleme fonksiyonunu açarak kilitlerseniz de cihazı başkası açamıyor. Ama bu da tabii ki çok pratik değil. İşte fren tuşuyla falan filan ayarlıyorsunuz. Burada bir kod giriyorsunuz. Bu da hani hızlı bir şekilde kalkmak istediğiniz zaman sorun yaratabiliyor. Ben açıkçası bunu da kullanmadım. Burada uygulamanın sosyal medya kısmı da var. Burada işte giriyorsunuz. Günlük giriş yaptığınızda size bir puan veriyor. Ee, işte bildirimleriniz var. Ben de buraya bir şeyler ekledim. Gönderiler falan ekledim. Ve bu gönderiler de işte aynı Facebook, Instagram gibi bir şey burada. Bunu da kullanıyorsunuz. Bu da güzel bir şey olmuş. Şimdi asıl merak ettiğiniz konu, cihazın hızını nasıl açıyoruz? Şimdi şu uygulamayı Google Play Store'dan bulabiliyorsunuz. Xiao Dash adlı uygulama. Bu uygulamaya girdikten sonra şurada gördüğünüz N A K'la başlayan seri kodu var. Bunun bendeki harfi N A G'den sonra T idi. Bunu S yaptım. Ama nasıl yaptım? Bakın onu da göstereceğim size. Şimdi diyor ki cihazla eşleşin diyor. Eşleşelim. Bu eşleşmek için diyor tuşa basın. Bastık, eşleşti. Şimdi bu cihaz çok fazla e, teferruatlı, fazla karıştırmayın. Uygulamada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Basic tuşuna tıkladıktan sonra şurada Change Region, yani ülke değiştirin diyordu. Ama bende şu anda uygulamada kaybolmuş. Tam çekim yaptığımız esnada ne, ne hikmetse kaybolmuş. O tuşa bastıktan sonra e, cihazın adını değiştiriyorsunuz. Niye kaybolduğunu anlamadım ama buna daha sonra bakacağım. Ben cihazın adını buradaki T harfini S olarak yaptım. Fakat bu sefer de seri numarama dedi ki başka bir cihaza bağlanmış gözüküyor dedi. Ve daha sonra bu sondaki dört rakamı değiştirdim. Bu sefer de geçersiz seri numarası dedi ama cihaz çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. Ona da zaten şuraya tıklayarak buradan da cihazın adını buradaki dördüncü harfi S yaparsanız e, cihazınızın hızını otuz iki kilometreye çıkarmış oluyorsunuz. Maalesef şu anda uygulama bize e, burada bir fake attı. Şu anda onu göremiyoruz.
E, görmüş olsaydık zaten orada Country Region kısmında da e, Global Region'a geçtin dediğiniz zaman da aynı işlem oluyor. Yani hızınız otuz iki kilometreye çıkıyor. Ama uygulama üzerinde burada değişmiş sanırım, bunu kaldırmışlar. O yüzden şu anda nasıl değiştiğini gösteremiyorum. Ama kısaca burada anlattığım gibi harfi S yapmanız gerekiyor. Eğer sizin e, seri numaranız da başka bir araca bağlandıysa, başka bir hesaba bağlandıysa son rakamları değiştirerek de deneyebilirsiniz. Yine gidon kısmında şu çanta askılığında çok pratik düşünmüşler. Böyle ufak tefek çantalarınız olduğu zaman buraya asıyorsunuz. Sürüş esnasında da küçük bir poşetinizi buraya astığınız zaman e, elinize takılmadan rahatlıkla götürebiliyorsunuz. Ayrıca şu telefon tutacağından da bahsetmek istiyorum. Bunu internetten Adaman marka diye bir tutacak aldım. Telefonunuzu buraya takıyorsunuz. Bu alüminyum görünümlü fakat değil, döküm demir, sakın kanmayın, bayağı da ağır bir şey. Kesinlikle alüminyum değil. Keşke alüminyum olsaydı. Cihazınızı ama çok güzel bir şekilde sabitliyor burada telefonunuzu. Şuraya da sıktırdığınız zaman e, böyle oynuyor. Bu tabi yolda tümseklerde bu hep aşağıya düşüyor ama e, bir miktar işinizi görüyor. Yani bunu da iki yüz T L'ye aldım internette bir siteden. Bu şekilde telefonunuzu burada yerleştirebilirsiniz. Frene bastığınız zaman stoplar bu şekilde yanıyor. Gece ışıkları açtığınız zaman da bakın yine arabalarda olduğu gibi de ışığın kuvvetini biraz yükseltiyor. Bu şekilde de araçlar sizin fren yaptığınızı anlayabiliyor. Yine sinyalleri de gündüz ve gece olarak başarılı bir ışıklandırmayla konumlandırmışlar. Bakın bu şekilde sinyallerimiz de gayet kendini belli ediyor. En çok merak edilen konu aracın tabii ki menzili. Şimdi ben menzili bayağı bir uzun süre test ettim. Araç tam dolu bir bataryayla yirmi beş kilometre hız modunda, hızını açmadığımda yaklaşık otuz beş kilometre kadar bir menzil ettim. Tabii bunun son üç dört kilometresi biraz ağır geçti. Ama hızını açtıktan sonra da yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz kilometre gibi, otuz iki kilometrelik hız modundan bahsediyorum, spor modda enerji tasarrufunu almıştım kalkışlarımı da. yirmi yedi yirmi sekiz kilometre gibi bir menzil elde ettim. Bu menzili yani cihazı kullandıkça belki bir iki kilometre daha açılır. Hadi ona otuz diyelim. Diğerine de otuz beş kilometre. Yani gerçekçi olarak yaptığım saha testlerinde elde ettiğim menzil değerleri bu şekilde oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım işinize yarayacak içerikler, bilgiler edinmişsinizdir. Alıp almama konusunda kararsız olan arkadaşlara da yorumlar kısmında merak ettikleri konulara hızlı bir şekilde geri dönüş sağlamaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Aradaki tek balkon burası oldu.
Şimdi gidonla ilgili bazı şeylerden bahsedeceğim.
Devam et abi, devam et. Devam et. Evet, böyle devam. Düz, düz git sen ya. Sinyalini çekiyorum. Tamam.
Şey, yaşadığımız şehir Antalya olunca biliyorsunuz çok fazla turist var. Çekimlerimiz esnasında da böyle enstantanelerle karşılaşabiliyoruz. İşte güzel şehrimiz Antalya turistlerimiz tarafından bol bol ziyaret ediliyor. Şu gemiden gelip şöyle bana baklayabilir misin? iki üç saniyelik.